Evet gençler, ben Mesut Hoca. 5. kur 2. dereceden denklemlerdeyiz ve bitiriyoruz inşallah. Birinci soru diskriminant sormuş. Deltamızı bulacağız. B kare eksi 4AC, B'miz eksi 6, eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz de eksi 1 yerine koyduğumuzda arkadaşlar direkt 40 olarak ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Arkadaşlar geldim ikinci soruya. Diyor ki denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Aynı zamanda da şöyle bir eşitlik vermiş. 2x1 artı x2 de 4. Buna göre m nedir demiş. Arkadaşlar kökler toplamı nedir? X1 artı x2 kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi 4 bölü 2'den eksi 2. Yani x1 artı x2 de eksi 2. Elimde bir de böyle bir denklem var. Bunları bakın taraf tarafa çıkardığım zaman x1'i ne buluyorum direkt arkadaşlar? X2'ler gidiyor. X1 6. Kökün birini 6 buldum. Diğerinde ne bulacağım arkadaşlar? Eksi 8 bulacağım. Kökler toplamı eksi 2 idi. Onu zaten buldum. Şimdi arkadaşlar benim istediğim ne? Örneğin kökler çarpımından yola çıkacağım. M burada olduğu için. M artı 3 bölü 2 kökler çarpımı. M artı 3 bölü 2 kökler çarpımı neye eşit? 6 çarpı eksi 8'e eşit. Yani eksi 48'e eşit. Yani M dediğimiz neymiş? Eksi 99. Var mı anlaşılmayan bir yer? Bakın kökleri bulmuştum zaten. Şuradan bir kökler toplamından bir denklem. Bir de buradaki kendi öncülümdeki denklemden x1'i buldum. Kökler toplamının eksi 2 olduğunu bildiğim için diğer kökümü de eksi 8 olarak buldum. Köklerimin çarpımını biliyorum eksi 48. Onun da m artı 3 bölü 2'ye eşit olduğunu biliyorum. Buradan da içler dışlar çarpımından zaten neyi buldum? M'yi bulmuş oldum. Gençler bakın burada bu denklemin kökler toplamını istiyor. Aslında 4 tane kökümüz var. 2 tane burada var. 2 tane burada var. Bu da ikinci dereceden. Bu da ikinci dereceden. Şurada x parantezine alın. X çarpı x artı 1. Bakın kökünüzün biri eksi 1. Biri de 0. Burayı da x kare eksi 7x artı 10'u eksi 5'e eksi 2 diye ayırırsanız x eksi 5 çarpı x eksi 2'den bir 5 bir de ne gelir arkadaşlar? 2 gelir. Bütün köklerinizi toplarsanız 5, 2 daha 7, 1 çıkartın 6. Tamam mı? Hocam burada nasıl yapacağız? İşte kökler toplamı neye eşit vesaire, onu da yapabilirdiniz. Yani sorun değil. Burası eksi eksi 7 bölü 1'den 7 bölü 1 yani 7'ye eşit. Buradan da eksi b bölü a'dan arkadaşlar eksi 1 bölü 1'den eksi 1'e eşit kökler toplamı. Topladığınızda da 6 olarak yine bulabilirsiniz.
Alanı 143 birim kare olan dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarından 2 birim kısadır. Yani kısa kenarı x ise uzun kenarı x artı 2. Alanı da ne demek bunun arkadaşlar? Alanı nedir? Alanı x çarpı x artı 2'dir. Neye eşitmiş? 143'e. Şimdi arkadaşlar 143 ise bu birbirinin iki fazlası olan iki sayı ardışık çift sayı, tek sayı özür dilerim. 143 ise arkadaşlar bunlar 11'e 13'tür. 11'e 13'tür arkadaşlar. O zaman bize diyor ki buna göre bu dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Dikdörtgenin çevresi arkadaşlar 2x artı 2, 2 katını alırsanız 4x artı 4'tür. X dediğimizde 11 bulmuştuk zaten. X'i 11 bulduysak 44 artı 4'ten nedir? 48'dir. Tamam mı gençler? Anlaşmayan bir yer var mı? X'i 11 bulduk. X'i 11 bulduk. Bizden zaten 4x artı 4 istiyor. Yani 1'i 11, 1'i 13. Ne yapıyor zaten? 24 yapıyor. Bir de 24 buradan gelecek. 48. Bu dördüncü soruydu. 5. sorudayız arkadaşlar. Daha öncesinde sanırım birinci kurdaydı, hatırlamıyorum. Bir benzer soru çözmüştük. Bakın x1 çarpı x2'ler her iki tarafta da ortak. X1 çarpı x2 parantezine aldığımızda buradan x1, buradan da x2 gelir. Bir kökler çarpımı, bir de kökler toplamı var gençler. Kökler toplamı bakın eksi eksi m bölü 1'den m'ye eşit. Kökler çarpımı eksi 6 bölü 1'den eksi 6'ya eşit. Eksi 6 çarpı m 12 ise m nedir zaten? Eksi 2'dir. Kolay bir soru. Tamam. Altıncı sorumuz çok sorulmasa bile yine her zaman kökler farkı ile ilgili şu arkadaşlar şeyi unutmuyorsunuz. Formülü unutmuyorsunuz. Mutlak değer x1 eksi x2 neye eşitti? Kök delta bölü mutlak değer a. A'mız zaten 1. Kök delta dediğimiz x1 eksi x2 zaten 5 olarak verilmişti. Arkadaşlar 5 eşittir kök delta'ya. Kök delta dediğimizde b kare yani k kare eksi 4 çarpı ac. Eksi eksi 4 çarpı 4 yani artı 16. Kök içinde k kare 6 16 eşitmiş 5'e. Ben de onu 5 yerine kök 25 yazdım. Yani k kare 6 16 eşittir 25 ise k kare dediğimiz 9'dur. K ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Ama dikkat edin arkadaşlar, k pozitif bir gerçel sayı dediği için k'yı ne almak lazım? 3 almak gerekiyor.
7. sorudayız. A bir rakam. Tamam. A bir rakamsa arkadaşlar 10 tane rakamımız var. Denklemin farklı iki gerçel kökü varsa arkadaşlar diskriminantı neydir? Sıfırdan büyüktür. B kare eksi B dediğimiz A burada. 4 çarpı A dediğimiz 1, C dediğimiz 9. Yani A kare eksi 36 büyük 0, A kare büyük 0, A kare büyük 36. Evet, karesi 36'dan büyük olan rakamlar 7, 8 ve 9'dur. Yani kaç tanedir? 3 tanedir. Yani 10 rakamda 3 tane ise yüzde kaç tanedir arkadaşlar? 30'dur. %30 olasılığı vardır arkadaşlar. Tamam mı? Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım. Tamam. 8. sorudayız gençler. 2x kare eksi 2m artı 3x eksi m eksi 1 eşittir 0 denklemin kökleri x1 artı x2'dir diyor. X1 çarpı x2 de eksi 3'müş arkadaşlar. Denklemin buna göre diyor x1 artı x2 toplamının değeri nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Kökler toplamı eksi m eksi 1 bölü 2 neye eşitmiş arkadaşlar? Kökler toplamı, kökler çarpımı neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi 3'e. Direkt ben buradan eksi m eksi 1 bölü 2 eksi 3'e eşitledim. M'i 5 olarak buldum. Getirdiğim denklemde yerine yazalım arkadaşlar m'i. 5 kere 2 10, 13x değil mi? Burada da eksi 6. Yani 2x kare eksi 13x eksi 6 eşittir 0. Buna göre demiş arkadaşlar kökler toplamı x1 artı x2 nedir demiş. Kökler toplamımız neydi bizim? Eksi b bölü a'ydı. Yani eksi eksi 13 bölü 2'den artı 13 bölü 2 diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Şimdi arkadaşlar 9. soruya geçelim bakalım. X kare eksi mx eksi 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x kare artı mx eksi 4 eşittir 0 denkleminin köklerinden 3 fazla olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar her bir kök 3 fazlaysa şundan, şu şundan 3 fazla örneğin, şu şundan 3 fazla, şu şundan 3 fazlaysa bu ikisinin kökler toplamı bu ikisinin kökler toplamından 6 fazladır. Öyle değil mi? Şimdi bu birincisinin kökler toplamı arkadaşlar m, diğerinin kökler toplamı eksi m. Yani m'den eksi m'yi çıkardığımda 6 bulmam gerekiyor. Yani 2m eşittir 6 ise m nedir? 3'tür. Tekrar söylüyorum. Birinden 3, birinden 3, 6 fazlamız var aslında kök, iki kökten. Yani birincinin kökler toplamı m, diğerinin eksi m ise ikisinin kökler farkı 6 olması lazım. M eksi eksi m yani 2m eşittir 6 ise m nedir?
3'tür gençler. Bakalım 10. soruda ne diyor? Denklemin köklerinden biri a ise diyor. Şimdi arkadaşlar denklem köklerinden biri a ise bakın dikkat edin artı 2a bölü 1. Kökler çarpımı 2a. Denklemin kökünden biri a, kökler çarpımı 2a ise o zaman demek ki kökün biri direkt otomatikman ne oluyor? 2 oluyor. Kökün biri ne oluyor arkadaşlar? 2 oluyor. Ben yani x gördüğüm yere ne yazabilirim? 2 yazabilirim. Tekrar söylüyorum. Şimdi bakın köklerinden biri a ise yani köklerden biri a ise diğerinin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama köklerinden biri a, diğeri b olsun örneğin. Buradaki b ile karışmasın. Y diyelim hadi. A çarpı y eşittir arkadaşlar. Neymiş? 2a'mış değil mi? Denklemden baktığımızda 2a. O zaman demek ki diğer kök 2'ymiş arkadaşlar. Diğer kök 2. Şimdi kökümüz 2 ise ne yapmak zorunda? Denklemi sağlamak zorunda. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 4 eksi a artı b çarpı 2 artı 2a eşittir 0'dan. Bakın buradan eksi 2a'lar birbirine götürüyor. 4 eksi 2b 0'dan b'yi de ne buluyorum? 2 buluyorum. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Geçelim. 11. sorudayız. Yavaş yavaş gidelim. İkra matematik yazılısında sorulan 4 üzeri x eksi 5 çarpı 2 üzeri x artı 1 artı 16 eşittir 0 denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş. Bu soruya da şu adımlarla gitmiş. İlk hatayı nerede yapmış? Şimdi evet 2 üzeri x'e a desin. Ondan sonra burayı üslü sayılarda yaptığımız gibi parçalamaya çalışsın. 2 üzeri x'in karesi yazmış. Doğrudur. 4 üzeri x çarpı eksi 5 çarpı 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 diye ayırmış. Artı 16 0. Bunda da problem yok. A kare 2 üzeri x yerine a yazıyoruz. A kare eksi 5 kere 2 10a artı 16 0. Burada da sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu çarpanlarını eksi 8'e eksi 2 diye ayırdığınızda a eksi 8 çarpı a eksi 2 eşittir 0 diye ayırırsınız. A buradan 8, A buradan 2 çıkar. Şimdi arkadaşlar çözüm kümesi 2'ye 8 değildir. Siz aslında x'i bulmadınız, a'yı buldunuz. Çözüm kümesi olarak onu yazamazsınız. Yani siz aslında 2 üzeri x eşittir a olsun demiştiniz. Yani 2 üzeri x'i aslında bir 2 üzeri 3 yani 8 buldunuz. Bir de 2 üzeri x'i ne buldunuz? 2 buldunuz. Yani aslında sizin çözüm kümeniz ya 3 ile 1 olmalı idi. 1 ile 3 olmalıydı. 2 ile 8 değil. Yani 6. adımda ilk hatayı yapmış oldunuz.
Evet, devam edelim bakalım 12. soruya. Evet, 6x kare eksi x eksi 12 hemen eksi 3'e artı 4 olarak ayırmış. Bakalım ikinci adımda burada bir sıkıntı yok. İkinci adımda çapraz çarpımlarına bakmış. 8x eksi 9x burada üçüncü adımda problem yok. Çapraz çarpımlarının toplamı eksi x ortaya veriyor. Orada da problem yok. Dördüncü adıma geldik. Şimdi arkadaşlar dördüncü adımdaki problemimiz ne? Bakın çarpanlara ayırma yapılırken arkadaşlar hiçbir şekilde bu şekilde çapraz alınmaz. Nasıl alınır arkadaşlar? Nasıl alıyorduk biz bunu? Ne yapıyorduk? Kollar paralel bir şekilde, yani şu şekilde alıyorduk. 2x eksi 3 çarpı 3x artı 4. Örneğin x kare artı 5x artı 6 diyelim. Örneğin 3'e 2 x x diyelim arkadaşlar. Bakın çarpanlarımızı şu şekilde alabiliriz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? X artı 3'e x artı 2 diyeceğiz. Ama çapraz almayın. Bazılarında kısmen de olsa doğru olabilir. Sakın ha sakın arkadaşlar. Buradaki gibi çapraz değil. Nasıl alacaksınız? Düz alacaksınız çarpanlarını. O yüzden şuradaki hata ilk olarak dördüncü adımda yapılmış. 4'ten sonraki yapılan bütün çözümlerde zaten nedir? Yanlıştır. Cevabımız ne? 4. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gençler 13. sorudayız. Dikkat edin, ikinci dereceden bir denklem fakat x karemiz aşağıda. Şöyle isterseniz bunların hepsini bir x kare ile genişletelim. Payda eşitleyelim arkadaşlar. Bunu da x kare ile bir payda eşitleyelim. Hemen bakın şuradan yazmak istiyorum. X kare artı x kare çarpı x x küp eksi 2 eşittir 0. Yani x kare artı x küp eşittir 2 arkadaşlar. X kare parantezini alırsanız burayı, değil mi? X kare parantezini alırsanız buradan 1 artı x eşittir neye gelir? 2'ye gelir. Dikkat ederseniz buradan direkt ilk kökümüz 1 olarak gözüküyor. Öyle değil mi? 1 çarpı 2 eşittir 1. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz kökümüzden biri neymiş? 1'miş. Neyin kökü bu? X kare ya da x küp diyelim artık onu. X küp artı x kare eksi 2 ifadesinin kökünden biri 1. Yani aslında bu ne demek oluyor? X eksi 1'e tam bölünebiliyor anlamını taşıyor. Diğer köklerini bulmak için arkadaşlar bunu bildiğimiz bakkal yöntemiyle x eksi 1'e böleceğim. X eksi 1'e böldüğümde hemen önce bir x kare ile çarpalım. X küp yapalım burayı. X küp eksi x kare arkadaşlar. Eksi ile çarpıyorum. X küpler gitti. X kare artı x kare burası. 2x kare eksi 2 aynen aşağıya indirdim. Arkadaşlar ne ile çarpalım? 2x ile çarparsam 2x kare gelir. Evet. Eksi ne gelir arkadaşlar? 2x gelir. Şimdi x küp eksi x kare dedik. Bunu da götürdük. Tamam arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bakın eksiyle çarptım. Çıkarıyorum yani. Eksi 2 yukarıdan arkadaşlar. Aşağıdan da artı 2x var. Ve en son olarak x eksi 1. Şimdi arkadaşlar 2 ile çarparsam 2x olacak. O zaman bir 2 bize yetiyor sanki. Evet, çarpalım. 2x eksi 2. Bakın eksiyle götürün. Eksi 2x artı 2x gitti. Artı 2 eksi 2 gitti. Kalanımız 0. Demek ki diğer iki kökü de nerede arayacağım arkadaşlar? X2 ve x3'ü de nerede arayacağım arkadaşlar? Burada arayacağım. Birinci köküm zaten 1'di. X2 ve x3'üm bakın kökler toplamını istediği için direkt zaten bunu da buradan bulayım. Eksi b bölü a. Yani eksi 2 bölü 1'den bunun kökler toplamı da neymiş zaten? Eksi 2'ymiş. Bir diğer kökümüz, üçüncü kökümüz de 1'di arkadaşlar. Eksi 2 artı 1'den cevabımız neymiş? Eksi 1'miş arkadaşlar. Güzel bir soru. Mutlaka siz de tekrardan başa sarıp dinlerseniz iyi olur arkadaşlar. 14. sorudayız arkadaşlar. X kare artı y kare 13 vermiş. 2x kare artı y kareyi de 22 vermiş. X çarpı y nedir diye soruyor bize. Şimdi şunu eksiyle çarpıp çıkarsak buradan x kare eksi y kareler gitti. 22'den 13 çıktı 9. X kare 9 ise x nedir arkadaşlar? 3'tür. Neden? Çünkü pozitif demiş. X'i 3 bulduk. Getirin yerine koyun. 9 artı y kare eşittir 13. Y kare arkadaşlar 4. O zaman y de ne? 2. 3 çarpı 2 nedir arkadaşlar? 6'dır. Evet. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere iki gerçel kökü olan bu denklemin kökler toplamı Şu denklemin bir köküymüş. Şimdi bu denklemin kökler toplamı şu denklemin bir köküymüş. Bu denklemin kökler toplamı eksi a bölü 1'den eksi a. Eksi a'yı diyor getir burada yerine yaz diyor. Yani eksi a'nın karesi eksi 8 çarpı a artı 8 çarpı eksi a yani. Eksi a eşittir 0. Yani a kare eksi 9a eşittir 0. A ya 9 olacak ya da 0 olacak ki 0'dan farklı olduğu için a 9. Yazdım bir kenara. Kökler çarpımı ne buranın? Eksi b bölü 1'den eksi b. Eksi b de bunun köküymüş. X gördüğüm yere eksi b yazıyorum. Eksi b'nin karesi eksi eksi 5b artı 5b artı b eşittir 0'dan. Buradan da b parantezinde b artı a 0 ise b 0 olamayacağına göre buradan 0'dan farklı dediği için arkadaşlar. Buradan da ne yapacağım? B eksi 6'ya eşit. Şimdi bakın kökler toplamı 3. Kökler toplamı 3. Değil mi arkadaşlar? Kökler çarpımı da eksi 54 olan ikinci dereceden denklemi nasıl yazıyorduk arkadaşlar? X kare eksi tx artı ç. X kare eksi toplamları ne? <coughs> 3 arkadaşlar. Çarpımları da ne? Eksi 54 zaten burada da var. Görebilirsiniz. Bu formülü de unutmayın sevgili arkadaşlar lütfen. Şu formül bize her zaman lazım. 16. sorudayız. Denklemin kökleri eksi a ve eksi b'dir diyor. Şimdi kökler çarpımı burada ne arkadaşlar? B bölü 1'den b değil mi? Yani eğer kökler eksi a'ya eksi b ise eksi a ile eksi b'nin çarpımı yani köklerin çarpımı b'yi vermesi lazım. Yani a çarpı b, b ise a 1'dir o zaman. Tamam. A 1 ise bir de şu var. Kökler çarpımı bu ise kökler toplamı ne? Eksi a eksi b kökler toplamıydı. Eksi eksi a bölü 1 yani artı a. O zaman eksi b eşittir 2a. A'yı biz 1 bulmuştuk. A1 ise b de eksi 2'dir. A1 b eksi 2 ise arkadaşlar getirin denklemde yerine yazın. X kare eksi 2x eksi 3. Değil mi arkadaşlar? X kare eksi 2x. Bu arada b eksi 2 idi, özür dilerim. Şu denklemin çözüm kümesini soruyor, pardon. X kare eksi 2x a dediğimizde eksi 1'de eksi 3 eşittir 0. Kaça kaç arkadaşlar? X eksi 3'e x artı 1 yani 3'e eksi 1 A şıkkı.
Var mı anlaşılmayan bir yer sevgili arkadaşlar? Evet, kökler toplamı A'ya, kökler çarpımı B'ye. Buradan A'yı 1 bulduk. B'yi eksi 2 bulduk. Şurada yerine yazdık. Denklemin normal çözümünü bulduk arkadaşlar. 17. soruya geleceğiz şimdi. 17. sorudayız. Bakalım. Devam edelim. Evet gençler, 17. sorudayız. 17. soruda diyor ki bir küpün alanı ile hacminin sayısal değerleri birbirinden farklı olup çözüm kümesi bu değerleri içeren ikinci dereceden denklem aşağıdaki gibidir demiş. Neymiş o da? X kare artı mx artı 192. Buna göre m gerçel sayısı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar küpün alanı 6a kare, küpün hacmi a küp. Şimdi bunlar ikisi yani biri 6a kare, biri a küp. Bu ikinci dereceden denklemin neymiş arkadaşlar? Köküymüş. O zaman şöyle düşünün. 6a kare a küp aynı a bunlar tabii ki, değil mi? Yani 192'nin çarpanlarını düşündüğünüzde x kare artı mx artı 192 gençler. 192 bakın verdiğimiz a değerine göre aslında 24'e 8, 24 çarpı 8 192 yapıyor. Biri alanı, biri kübü. Yani aslında a dediğimiz değer aslında bizim neymiş? 2'ymiş. Yani hacmi 8, alanı da 24 oluyor. Yani 24'e 8 olduğunda arkadaşlar <clears throat> x'e x bakın köklerinden biri 24, diğeri de ne olmuş oluyor arkadaşlar? 8 olmuş oluyor. Çapraz çarpımların toplamı ortayı vereceği için eksi 8x eksi 24x eksi 32x olması gerekiyor. Dolayısıyla x dediğimiz m'in önündeki gördüğünüz üzere eksi 32. Tamam mı gençler? Hocam bunu direkt nasıl verdik? Nereden verdik? 192'nin çarpanlarını da zaten aramanız lazım. Öyle değil mi arkadaşlar çözüm kümesini? 192'nin çarpanlarında 6a karenin a küp, birinin 6a kare, birinin a küp olacağını düşünün. Yani şu herhangi birisi a kare, birinin de a küp olduğunu düşünün. 6a kare, birinin de a küp olduğunu düşünün arkadaşlar. Vereceğiniz a değerlerine göre zaten ne olması lazım? Bir şekilde belli ediyor olması lazım kendini. Evet, 17'yi bitirdik böylelikle.
18. sorudayız arkadaşlar. 1, 2, 5 ve eksi 3 sayılarını aşağıdaki kutulara yazacağız. Kökler toplamı 4 olacak. Bakın öyle bir şey yapmam lazım ki buradakini de buraya aldığımda bakın 5 artı 3 8. Burası 2 olacak ki 8 bölü 2 4 olsun arkadaşlar. Anca bu şekilde yerleşiyor. Bunun neyini soruyor bize? Kökler toplamını soruyor arkadaşlar. Kökler toplamı nedir bu ifadenin? Eksi 1 bölü 2'dir. Hocam direkt nasıl yerleştirdik? Tabii ki önce birkaç deneme yanılma yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama kökler çarpımı dediğimiz sabitin buraya bölümü olacağı için arkadaşlar bu tarafın 5 ya da eksi 3 olması çok mantıklı olmuyor. Bölümünün 4 olabilmesi için ya 1'dir ya 2'dir. Ben direkt 2'yi koyduğum zaman zaten 8 olması gerektiği için 4'ü bulmam için bu 5 burada olacak ki eksi 3 de bu tarafa geçince artı 3 olsun, 8 olsun, 8 bölü 2'den 4 olsun. Evet sanırım son soruya geldik. 19. sorudayız arkadaşlar. Px, x'in azalan kuvvetlerine göre yazılmış bir polinom olmak üzere şu şekilde sembol edilmiş bu polinomda arkadaşlar baştan ve sondan eşit uzaklıkta olan katsayıların toplamının birbirleriyle yer değiştireceğini gösteriyor diyor. Nasıl yani? Mesela 2x küple 4 aynı. Aslında x üzeri 0 bu. Buradaki 2 ile buradaki 4 yer değiştiriyor. Yani 4x küp oluyor. Buradaki de 4 yerine 2 oluyor. Şimdi 5x kare ile 3x de birbirine eşit uzaklıkta. Şu 5 yerine 3 ve 5'ler yer değiştiriyor. 3x kare artı 5x oluyor arkadaşlar. Şimdi bize bir de px eşittir 0 ile şu semboldeki bir px eşittir 0 polinom verilmiş. Ama bu polinom ikinci dereceden bir polinom. Kök değeri toplamı sırasıyla eksi 2 ve 3'tür diyor. Şimdi arkadaşlar ax kare artı bx artı c birinci polinomumuz. Bunun kökler toplamı ne arkadaşlar? Eksi b bölü a. Neye eşitmiş? Eksi 2'ye. Bir kenara yazdım, buna 1 dedim. Eksi b bölü a eksi 2'ye eşit. Bunu bir kenara yazdım. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 2a'nın b'ye eşit olduğunu görürüz. İkincisine gelelim arkadaşlar. Bakın burada da ax kare ile c eşit uzaklıkta. Şu sembolün yerini yapabileceğim görevini neydi?
Eşit uzaklıkta olan katsayıların birbirleriyle yerini değiştirecektik. Yani ax kare ile c'nin, yani a ile c'nin yerini değiştireceğim. Burada cx kare artı bx artı a. Bx ortada kalıyor. Başka bir şey de değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Peki bunun kökler toplamı ne? Bunun kökler toplamı, pardon, kökler çarpımıymış. Kökler toplamıymış. Kökler toplamında bunun eksi b bölü c. Buna da 2 numara dedim. Eksi b bölü c'ye eksi 3 dedim arkadaşlar. Buradan da 3c eşittir b. Şimdi benden istediği kökler çarpımı. Kökler çarpımı ne? Birincisinin c bölü a. İkincisinin de a bölü c. Şimdi c ile a arasında bağlantı kurmam lazım. Şimdi 2ab ise b yerine de 3c yazın. 2a eşittir 3c çıkar. 2a eşittir 3c ise arkadaşlar bakın gelin c bölü a. 2a eşittir 3c ise arkadaşlar c dediğiniz 2a bölü 3'tür. 2a bölü 3'ü a'ya bölün. Ne olur direkt zaten 2 bölü 3 olur. Bu 2 bölü 3 ise de ne olur? 3 bölü 2 olur. Güzel bir soru bence. Arkadaşlar böylelikle bayağı bir soru da çözerek ikinci dereceden denklemleri ne yapmış olduk arkadaşlar? Bitirmiş olduk. İçinde karmaşık sayılar da vardı. Parabol için temel oluşturacak bir konu. Lütfen siz de elinizdeki diğer kaynaklardan yine ikinci dereceden denklemleri bitirin isterim. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.